Yani ben de birazcık <laughs> doğuştan kızıl saçlı olduğum için. Beyler hak veriyorum yani. Hasta olmak elde değil falan. <laughs> Şaka şaka. Öyle bir hastalık mı varmış? Geçmiş olsun. Teşekkürler.
Şimdi sadece kızıl saçlı diye de bir kız güzel olduğu anlamına gelmez. Ama genel bir güzellik varsa bir de bu kızıl saçı özellikle beyaz tenle kombinlerseniz ah kalbim, kalbim gibi sonuçlar doğurabilir.
Erkekteki hastalıkları sayıyorum. Bir dakika. Kızıl saç, renkli göz, mümkünse sarı hatun, İşte bacaklar uzun olacak, poposu dik olacak, makyaj yapacak ama no make-up make-up. Tripli olmayacak, her şey bir o kadar açık ama bir o kadar da saf temiz olacak.
Kızıl saçlar değil de Hürrem saçları var. Onlar daha güzel. Onlar da bakır saç oluyor galiba. Kızıl saç da iyi. Vallahi yakışıyorsa her renk güzel. Malzeme güzelse her saç yakışır. Şimdi kızıl hasta olanların 150 kiloluk kızıl bir kıza hasta olacağını pek zannetmiyorum.
Siz vallahi boş verin, biz onun tersini yapalım. Kadınların kızıl saçlı erkeklere olan hastalığı diye bir hastalık yok mu? Öyle bir şey mesela olsa hani diyelim ki varsayım.
Eğer bu bir hastalıksa beni bu komadan çıkaracak bir doktor lazım. Doktoru da bulunmaz gibi ama neyse. Ben en iyisi ilacımı almaya devam edeyim.
45 sene kızıl saçlı hatun sevdim. Ben sevmedim ama hastaneye gidiyorum. Kızıl saçlı hatun sevdim mi diyorlar. Sevmedim deyince yanında seven biri var mı diyorlar. Ondan fazla ben hasar görmüş. Oğlum sen kızıl saçlı hatun seviyor musun? Evet. Niye diyor? Baba sen niye seviyorsun? Öyle deyince ne hastalığı lan?
Şimdi bir kadında gerçekten çok hoş duran, seksi duran 3 adet şey var. 1. Beyaz ten. 2. Renkli göz. 3. Kızıl veya bakır tonları. Üçünün de bir araya geldiği bir hatuna hasta olmamak mümkün değil. Haklılar.
Erkekler yalnız değilsiniz. O takıntı bende de var. Ben öyle kızlara gerçekten bayılıyorum ve çoğu kıza da yakıştırıyorum o saç rengini. Hele söyleme sayıp beyaz tenli kızlarsa. <laughs> Onları daha çok yakıştırıyorum. İleride ben de deneyeceğim.
Kızıl seviyorsunuz, sarışın seviyorsunuz. Bir de çıkıp demiyor ki biz beyaz tenli, koyu renk saçlı, renksiz gözlü Türk kızlarını seviyoruz. Kendi şahsıma münhasır hiçbir ayırt edici özelliğim yok. Sevmeyin beni. Önemli.
Bir deli kuyuya bir taş atmış, 40 akıllı çıkaramamış dedikleri bu olsa gerek. Birisi demiş hay kızıl saçlı hatun demiş. Bunlar da almış onu benimsemişler. Siz hayırdır canım, siz hayırdır ya.
Yok, ben kızıl saçlı hatuna hasta olmam. Çünkü küçüklükten gelen bir bağışıklık sistemim var. Kızıl saçlılara hasta olmamak için aşı olmuştum küçükken. Ben de mor saçlılara hastayım. Y kromozomdan gelen bir hastalık. Babadan geldi. Mor gördüğümü dayanamıyorum. Üstünde mor olsa bile atlıyorum hemen. Aa mor. Aa!
Öyle bir hastalık mı var? Ben öyle bir hastalığa yakalanmadım da. Benim tanıdığım bir tane kızıl saçlı kadın var. O da yürüyen fıstık. Üstüne tanımam. Ama ben aslıları, alevleri falan tercih ediyorum. Neyse, bende kızıl saçlı hastalığı yok ama kızıl saçlar bana hasta olabilir. Hem de ücretsiz. Try me.
Hadi ama artık güzel.
Ben kızıl değilim.
Ben de çok severim kızıl saç. Kızıl saçlı kızları yani. Ama yakışması önemli olan. Bence herkes kendine yakışanı yapmalı. Sanmıyorum hiçbir erkeğin sadece kızıl diye karşındakine ilgi duyduğunu.
Şimdi kızıl saçtan kızıl saça da değişiyor. Şimdi bizim Ayşe Fatma'nın yaptığı kızıl saç var. Bir Norveçli, İsveçli, Danimarkalı Ayşe Fatma'ların yaptığı kızıl saç var. Bir de bunun üzerine bir çil falan mükemmel oluyor. Doğal makyaj, güzellik.
Ya burayı benim çoktan konuşamadım bile. Benim buraya çoktan post atmış olmam gerekiyordu ama yapmamışım. <sighs> Ah, yani benim en zayıf noktam, bütün arkadaşlarım çok iyi bilir bunu. Müthişsiniz.
Yani ben bunun bu kadar da bir önem teşkil ettiğini bilmiyordum açıkçası. Ta ki deneyip görene kadar tuhaf bir şey. Gerçi dikkat çektiği için büyük ihtimalle onların da dikkatini çekiyor yani. Düz mantık olarak bakarsak. Onun yanı sıra çok güzel.
Ya abi erkeklerin hasta olmadığı hatun tipim var ya. Yok kısa saç, yok uzun, yok esmer, yok sarışın, fön, dalgalı, kıvır, boğunu, kızı falandı filan. Önce adam olsunlar, gerisi halledilir.
Kanka senin sevgili de bu sefer fena tipsiz be. Olsun oğlum kızıl. Kızıl da şey yani. Şşt, olsun kızıl kızıl. Dönme oğlum dönme kızıl diye de abartma be. Olsun lan kızıl. Kimse onun dönme olduğunu anlamıyor o kızıl.
Şöyle, eğer doğal kızılsa bahsettikleri bence haklılar. Hem nadir bulunuyor hem de cidden bazılarına çok yakışıyor, çok güzel oluyorlar. Bir tane Melis adına çok güzel tanıdığım kızıl bir kız vardı. Sırf o yüzden kardeşimin adını Melis koydum mesela, <laughs> ona benzesin güzel olsun diye. Oldu da zaten.
Yani bunu daha çok erkeklere sormak lazım tabii ki ama ben şunu anlamıyorum. Bana gerçekten bu saçma geliyor. Yok sarışınları sevmek, yok ben esmer severim, yok kızıl saçlı hastalığı falan. E peki çok tipsizse ne yapıyorsunuz? Suratını mı kapatıyorsunuz?
<laughs> Benimkisi bakır kızı ama bir de doğal yani. Gerçekten. Zaten tanıyanlar bilir. Biriyle tanıştığımda ilk soracağı şey saçım. Doğal rengi mi bu? Evet. E bir de doğal kızılsan çillerin olacak. Yaz kış renk değiştirme olayı var. Çok güzel.
Ya bir şey mi varmış? Nereden biliyor? Ben de söyledim. Nerede? Nasıl verdim bu genel? Bu kanıya nasıl genelledim? Yok öyle bir şey. Olsa söylerim.
Çünkü kızıl kırmızının rengidir. Siz kızlar nasıl kaslı erkek isterseniz biz de hatunumuzu seksi isteriz. Dikilecek karşına, doyamayacaksın bakmaya. Kavrayacaksın onu belinden, öpeceksin doya doya.
Yani şu varken erkekler neden buna baksın ki? Yani budur abi.
Bu konuda biraz dertliymişiz. Ama bir şey diyeceğim. Sarı olsun, pembe olsun, yeşil olsun, kırmızı olsun. Önemli olan kendini nasıl güzel hissettiğin. Ben bu şekil boyarım, şu şu şekil boyar, o o şekil boyar. Bence nasıl mutluysan öyle ol.
Şimdi gençler, yeşili sevin, doğayı koruyun. <laughs> Neyse şaka maka. Böyle cinsiyet ayrımı yapmasaydınız keşke ya. Mesela kızıl bir hatun görünce ben de bir kitleniyorum. Türkiye'de çok görmeye alışık değiliz bir. İskandinav seviyoruz iki.